Canlılarda gerçekleşen hücre dışı sindirimlerde görev alan enzimlerin sentezlenmesinden hücre dışına salgılanmasına kadarki süreçte aşağıdaki hücresel yapılardan hangisinin görevi yoktur? Öncelikle ribozom organeline amino asitler m R N A kodonuna göre gelirler. m R N A'dan da enzim sentezi gerçekleşmiş olur ribozom organelinde. Enzimler endoplazmik retikulumun iletim kanalları sayesinde Golgi aygıtına ulaşır. Golgi aygıtı enzimleri paketler. Enzimler paketlenir Golgi aygıtında. Paketlenen enzimler hücre zarına doğru gider. Hücre zarında egzositoz yapılarak, yani hücre dışına boşaltılarak sindirim kanallarına boşalmış olur. Lizozomda ise lizozom organeli ise hücre içi sindirim elemanıdır ve hücre içindeki besinleri parçalamakla görevlidir, hidroliz etmekle. O yüzden cevabımız E seçeneği olmuş olacaktır.